BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Fenerbahçe'miz son 3 dakikada atmış olduğu 2 golle Feyenoord karşısında ilk yarıyı 2-1 önde kapattı. 1-0 mağlup duruma düştük. Çok üzüldük. Ancak Fenerbahçe'nin muhteşem bir reaksiyonu oldu. Önce heyecandan arkadaşlar konuşamadım, kusura bakmayın. Archie Brown'un atmış olduğu gol. Ondan sonra Fenerbahçe'nin Duran emmisinin atmış olduğu golle 2-1 Fenerbahçe ilk yarıyı önde kapattı. The Futbol'la Bışar'la maç devre arasındayız. Evet Bışar, ilk yarıyı nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'yi?
Başlarken ben yine adet olduğu üzere herkesten yayınımıza like atmasını ve kanalımıza abone olmasını rica edeyim. İlk yarıyı nasıl değerlendireceğim? Şimdi bir defa ilk 10 dakika Fenerbahçe çok fazla ne yaptığını bilmeyerek oynuyor idi. Yani bu set hücumuna dönüyor, sette ne yaptığını bilmiyor, böyle bir şey vardı. Hatta Fred çok kötü geçirdi ilk 15-20 dakikayı. 20'den itibaren ise Fenerbahçe yavaş yavaş kaptığı toplarla etkili olmaya başladı. Hatta bir pozisyon var ki Semedo getirdi çizgide. Önce Szymański dışarı vurdu. Ardından yine Semedo getirdi. Jhon Duran önce vurdu, döndü. Bu sefer çok dar bir alandan 3 kişinin arasından hakikaten kalçadan çok iyi çıkararak vurdu, olmadı. Amrabat'ın bir sarı kart gördüğünü gördük, yediğini gördük. O da bir abacak arasıydı. Feyenoord aldığı toplarla uzun hızlı hücumlar yapıyordu. Bir pozisyonda etkili de oldu. O beni biraz ürkütüyordu, acaba Feyenoord ne yapacak diye. Yani Fenerbahçe'nin bence önünde iki tane yol vardı. Ya önde baskının biraz daha şiddetini arttıracaktı ya da önde baskıdan vazgeçecekti. Ama Fenerbahçe önde baskıyı arttırdı. Ardından yani hakikaten çok üzüldüğümüz anlar 36, 37, 38, 39 o dakikalar acayip bir dakikalardı. Bir duran top arkaya bir orta kesildi. Yine vurdurduk, İrfan Can aldı. Ardından bir sonraki dakika ceza sahası içerisinde bir karışıklık. Offside'la rahatladık derken bir anda hakemin hatalarını gördük. Önce hakemin sonra İrfan'ın hatasını gördük. El pozisyonuna atladı. İrfan Can da hakeme baktı, el mi verdi diye düşünürken topu eline aldı. Çok amatör bir hata. Hiç olmayacak bir hata ve bir kez daha kenar ortadan yine vurdurduk ve golü topu ağlarımızda gördük. Ardından bir kenar orta, işte uzun boylu oyuncularımızın olmasının avantajı. Skriniar, Mert, Oosterwolde, Archie Brown, hatta Semedo En-Nesyri çok büyük tehdit. Fenerbahçe bu yılda duran toplarda çok büyük tehdit olacaktır. Bunu şöyle bir kenara yazalım.
Archie Brown kötü geçirdiği bir günde çok iyi kafa vuruşu attı. Şahane bir gol oldu ve en sonunda da maç önünde de söylemiştik. Bizim Amrabat'ın attığı uzun toplara, uzun paslara ihtiyacımız var demiştik. Amrabat uzun vurdu. En-Nesyri indirdi. Jhon Duran bir kez daha kalitesini gösterdi ve 2-1 öndeyiz. İlk yarı bitti.
Maçı uzatacak skoru elde etmiş oldu böylece Fenerbahçe sevgili Bışar. İkinci yarıda Fenerbahçe ne yapmalı şu anda? Skoru da tuttun 2-1, maçı uzatmalara bir şekilde götürüyorsun. Kaldı ki Feyenoord'da çok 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 iyi bir takım görüntüsü değil. Hani atmış olduğu gollerde duran toptan yapmış oldu. Birazcık da kalecinin de hatası var diyebilir miyiz sence o pozisyonda?
Bakın Galatasaray, Fener'in yediği golde İrfan Can'ın ne yazık ki hatası var. Hiç bu tartışmasız ama biz ilk yarıda şunu gördük. İkinci yarıda ne yapmalıyız? Bu Feyenoord yenilmeyecek takım değil. Biz bu Feyenoord'u sahaya gömeriz. Nasıl gömeriz? Arkadaş, baskı yapıyoruz. Baskı şiddetimizi arttıracağız. Tribünlerden reaksiyon alacağız. Dikkat et, zaten En-Nesyri geliyor, haydi haydi diyor. Amrabat geliyor, haydi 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 diyor. Taraftarı durmak yok. Baskı. Baskı.
Sürekli.
Taraftar sürekli oyun içinde olacak. Taraftar oyunun içinde olduğu için 9 şut attın. Bak, taraftar oyun içinde olduğu için 9 şut attın. Rakibi hafife almayacaksın. Çünkü rakip de bak seninle benzer seviyede rakip ceza sahasına girmiş. Ama taraftarı da arkana alarak gümbür gümbür önde baskı. Kapılan toplar çok önemli. Szymański bak. Önde baskı ve topun kapılmasında çok çok büyük önem arz ediyor. Ve çok önemli bir silahım var artık Fenerbahçe olarak. Abi uzun top. Koy baba zaten üçlüye döndüğünde savunmada sen hücumdayken Amrabat sol stoper oluyor. Hücuma Oosterwolde gidiyor. Skriniar merkezde, Oosterwolde hücuma gidiyor.
Evet.
Orada Amrabat'la bir değişikliğe gidiyorlar. Dolayısıyla sen Oosterwolde'nin uzun boyundan çabukluğundan yararlanabilirsin ama attığın bir uzun top En-Nesyri ya savunma arkasına koşu atabilir. Duran savunma arkasına koşu atabilir ya da döner indirir. Second ball'u al, bitir. Nitekim ikinci golümüzde tam olarak böyle oldu.
Sen maç önünde de demiştin zaten. En-Nesyri'den dönen toplar ya da En-Nesyri'nin indireceği toplar Jhon Duran için gol pozisyonu üretebilir demiştin.
Üretebilir. Tam da o oldu. Çok şükür diyelim. Şimdi ikinci yarı Fenerbahçe asla vites düşürmeyecek. Baskıyı yapacak ve Fenerbahçe'nin ne olursa olsun Samet bak ne olursa olsun şunu bilmesi lazım. Bu takıma biz 4 atarız. 5 atarız. Hiç öyle korkmakmış, geri vites yapmakmış. Aman beyler oyunu sakin. Hayır abi. Coşkuya ihtiyacımız var. Baskıya ihtiyacımız var. Momentumu aldık. Havayı yakaladık. Çok da güzel bir yere doğru gideceğiz Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar anlık olarak 8000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım ve kanalımıza da abone olalım. Destekleriniz bizim için önemli. Bışar, sen ikinci yarıda yine aynı ilk 11'e devam mı edersin? Yoksa burada seken bir kısım futbolcular var. Hani sıkıntılı olduğunu düşündüğümüz. Fred mesela maça iyi başlayamadı. Birazcık toplamaya çalıştı ondan sonra. Keza Archie Brown da gol birazcık motive etmiş olabilir. Sen ikinci yarıda Fenerbahçe'de herhangi bir değişiklik bekler misin? Yoksa bu ilk 11 ile devam etmeli?
Şimdi bu dakikadan sonra herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü 2-1 skoru da yakalamış. Geriden gelip skoru yakalamak daha önemli ve daha zordur. Bak bunu net emin olabilirsin. Geriden gelip tekrar bak ben oyundayım. Evet geldim. İki tane de attım. Nedir bu? Rakibi psikolojik olarak da yoruyorsun. Ne dedik maç önü? Dedik ki rakibin psikolojik olarak hassas durumu var. Oyuncular çok genç ve birbirine de alışık değil bazı oyuncular. Dolayısıyla orada senin yapacağın bir baskı rakibi darmaduman edebilir. Tam da bu oldu. Aynı disiplinde önde baskıyı sürdüreceksin. Üçüncü gole atman içten bile değil. Ha bulamadın 80'e kadar, 75-80'e kadar bulamadın. O zaman yap müdahaleni. Ama şu anda en az 70-75'e kadar benzer şekilde Fenerbahçe gitmeli. Üçü de rahat bulacağını düşünüyorum.
Risk almalı diyorsun sen yine.
Bu şekilde devam etmeli.
Bu oyuna risk etmeli kendi takımı.
Ha ne oldu? Baktın ki olmuyor. Çıkar Archie Brown'u, at Oğuz Aydın'a. Ne oldu? Baktın ki olmuyor. At baba şeyi, sen söyle adını. Fred'i çıkar, Szymański'yi at geriye. At oyuna Talisca'yı. Üçüncü santrafor gibi olsun. Cenk'e at gerekirse. Her ilerleyen dakikada. Ama şunu unutmamak lazım Samet. Şu anda maç ne oluyor? Uzadı.
Şu an maç uzuyor.
Tabii ki.
Uzatmaya gidiyor.
120 dakikaymış gibi düşüneceksin. Sen bugün 120 dakika futbol oynayabilirsin. Bilinçaltına bunu koyacaksın. Buna göre artık her hamleni yapman lazım. Ama ben şunu çok inanıyorum. Bunlarda bir şey yok. Bugün devre arasına giden her Fenerbahçeli futbolcu, stadyumdaki her Fenerbahçe taraftarı, maçı evinde, köy kahvesinde, şehir kıraathanesinde, nargile kafelerde izleyen herkes arkadaşına şunu dedi şu anda. Bunlarda bir şey yok. Evet abi, bunlarda bir şey yok. Biz üstlerine gidersek, biz zorlarsak darma duman edeceğiz. Ben buna şu %100 eminim.
Semedo'yu nasıl değerlendiriyorsun Bışar? Semedo da çok etkili bir oyun oynadı. Tarzını nasıl beğendin Semedo'nun?
Tarzı bence şunu söyleyeyim Samet. Sahanın en iyilerinden biriydi. Hakikaten nokta atışı bir transfer olmuş Semedo ve daha hazır değil. Bak her geçen gün üstüne koya koya hazır olacağı aşikar olan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Tabii.
Ve bu adam daha hazır değil. Şu anda bence bindirmelerde, geride yapılan hamlelerde, toplu oyundan çıkmakta. Yani Semedo biçilmiş kaptan Fenerbahçe için kim getirdiyse Allah ondan razı olsun. Büyük iş yapmış. Nokta atışı bir transfer.
Fenerbahçe'nin En-Nesyri ile atmış olduğu golde maç 0-0 beraberlikle devam ederken pozisyonda sence offside var mı yok mu Bışar?
Abi bence yoktu. Mourinho da sevindi, ben de sevindim, sen de sevindin. O pozisyonda hiç kimse benim offside olduğuna inandıramaz. Ben offside olduğunu düşünmüyorum. Ama o golün de bir hikayesi var. Yine kaptığımız top.
Tabii.
Kenar orta. Ya abi kenar orta değil mi? Yan orta diyelim. Kenar orta değil, yan orta. Böyle. Dolayısıyla sevgili Samet, Net söyleyelim. O pozisyonda bence bir hakem hatası vardı. Ben inanamıyorum, bilmiyorum. O çizgi işleri beni rahatsız ediyor zaten. Ya benim gözümün gördüğü ama yani
Ya 5 saniye kadar gösterdiler ekrandan, sonra kalktı.
abi mecbur güveniyoruz. Bak mecbur güveniyoruz o çizgi mevzusuna. Ama benim gözüm gol diye şey yaptı. Ama çizgi varsa bir şey diyemiyorsun. Benim gözüm gol diye gördü. Hatta hepimiz gol diye ayağa kalktık. Tekrarında ikinci kere gol diye ayağa kalktık.
Tabii.
Ha, tekrarında ikinci kere ya bu gol falan filan dedi.
Yani bu gol galiba dedik, gol dedik.
Nitekim Mourinho da tekrarında gol diye ayağa kalktı. Hatırla Samet.
Tabii o da hatta yumruk yaptı.
Mourinho da tabii.
Yumruk şovu da yaptı. Hani gol diye.
Aynen öyle. Yani dolayısıyla orada hepimizi bir yüzüne boğan hava yaşandı yani. Ama bunları atıyorsak neden yine atmayalım?
Tabii.
Değil mi? Neden yine atmayalım? Bulacağız. Bak bulacağız, ben eminim. Sabırlı olacağız sadece.
Arkadaşlar anlık olarak 8000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım ve kanalımıza da abone olalım.
Ya abonelik işi çok önemli.
Destekleriniz bizim için.
Şu anda izleyenlerimizin yarısı abonemiz değil. Hadi abone olun.
Bir
260 bini bir geçelim.
süper chat arası verelim ufak.
260 bini geçelim. Abonelik çok önemli arkadaşlar.
Efecan Feyenoord'da çok üzülüyorum. Fenerbahçe kaleci net kırmızı demiş. Yunus Sümbül abi maçı izleyelim. 50 inçlik TV'den 150 inçlik TV'ye geçtik ama çocuk bırakmıyor. İzleyelim.
Olsun, bir şey olmaz.
Telefondan izlemeye devam edelim. Galatasaraylıyım. İnşallah alır Fenerbahçe'miz demiş.
Allah'ın izniyle inşallah.
Galatasaraylıların da Fenerbahçe'ye çok büyük desteği var. McKay bu oyunda Fenerbahçe mağlup olursa Mourinho için son olur mu demiş. Dışarı.
Valla bu oyunla Fenerbahçe kaybederse Mourinho için değil ama yönetim için çok büyük sıkıntı olur. Buradan itibaren turu vermemeliyiz. Bak şu anda mesela bugün kaybederek turu verirsek çok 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 kötü olur.
Çok üzülür. Tabii.
Berabere kalıp turu verirsek çok kötü olur. Galip gelip turu atlarsak muazzam bir şey olur.
Tabii.
Yani 90 dakikada bu işi bitirmemiz lazım. 90 dakikada bu işi bitirdik. O zaman kralız. Değme keyfimize. O zaman bizden iyisi yok. Neden? Abi taraftarın önünde havayı aldın, özgüveni aldın. Öbür maça da özgüvenle gideceksin. Bir de 11'in oluşuyor bak.
Benfica maçına olursa inşallah.
Şimdi ne oynadığını bilmeye başlıyorsun. Neden? Abi artık sen biliyorsun ki hücumda Amrabat, sol stoper, Jayden Oosterwolde koş. Koş baba koş. Biliyorsun ki Semedo iyi bindirir.
İyi bindirir.
Archie Brown kafa vuruşlarında ki kariyerinin ilk kafa golüymüş galiba. Bir tehdit olabiliyor. Yine Archie Brown'un çok iyi taç atışlarını gördük Samet.
Tabii.
Yani Yaya Jakobs'a benzer atar biliyorsun.
Uzun.
Uzun ve böyle sert kafa taçları var Archie Brown'un.
Tam altı pasa kadar gönderebiliyor.
Çok iyi. Şunu gördük.
Tam altı pasın içine atıyor.
Uzun topta En-Nesyri John Duran işbirliği muazzam bir iş. Yani Fenerbahçe hücum aksiyonlarına bir yenilik daha eklemiş oldu. Hal böyleyken sevgili Samet, beni çok mutlu eden bir durum bu. Eğer bugün de Allah'ın izniyle kazanırsak muazzam bir içerik olacak.
İkinci yarıda Feyenoord'un nasıl bir futbol oynamasını bekliyorsun Bışar? Sence onlar da hani sonuçta 2-1 mağlup durumda olmasına rağmen maçı uzatma şansları var. Sence maçı uzatmaya mı götürürler yoksa bir Fenerbahçe'nin üzerine doğru gelirler mi? Gelirlerse Fenerbahçe daha çok gol bulur gibi.
Vallahi inşallah gelirler üzerimize, öyle diyeyim. Ama burada Taraftarı arkasına alan, gazı alan Fenerbahçe. Arkada alanlar veriyoruz belki ama abi dedim ya, ver Feyenoord'u da arkada alan ver. Yani hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle gümbür gümbür devam edebiliyorsun. Ben buna çok inanıyorum sevgili Samet. Şu anda Galatasaray'ın, özür diliyorum Fenerbahçe'nin yapmış olduğu, oynadığı oyun, taraftarı arkasına alması, o hissettirdiği coşku, hava. Şu anda Kadıköy semalarında tur kokuyor ortalık.
Tabii tur kokuyor.
Tur kokuyor.
Bildiğin tur kokuyor. Hava, ambiyans şahane.
Ben oradan yani buraya 2 kilometre mesafedeki, 1 kilometre mesafedeki Kadıköy Çobani Şükrü Saracoğlu Stadyonu'ndan kokuyu alıyorum. Tur kokuyor bu hava. Buradan geri verilmez. Hakikaten böyle sert bir şekilde iddialı da konuşuyorum. Buradan 3-1 4-1.
Şimdi vallahi ağzından bal damlıyor bu şey.
Almamız lazım.
İnşallah Fenerbahçe çok güzel, görkemli bir galibiyet alır ki Benfica'da Fenerbahçe'ye karşı bir korku olsun.
Allah'ın izniyle.
Ozan Hocaoğlu, Türk olduğunu unutmayan Galatasaraylı kardeşlerime selam olsun demiş Ozan Hocaoğlu. Çağrı Ateş, maç öncesi dediğim gibi oluyor. 3-1 tur bizde inşallah demiş. Hemen bakalım başka bir Fener anket açmışız. 2000 kişiye yaklaşık 2000 kişi yaklaşık oy kullanmış. Fenerbahçe tur atlar mı? %60. Evet. %40. Hayır. Maç öncesi yapmış olduğumuz ankette demişler %74 Feyenoord turlar.
Diyorlardı.
Şimdi mesela Fenerbahçe'nin oyunu, oyun havası, taraftar, ambiyans her şeyi değiştirmiş. Olcay Keskin. Franco Salah Yelert'e 25 milyon euro harcayan vizyonsuz Galatasaray yönetimi bonservis olmadan alınan hücumcu sağ bek Semedo'yu izleyince acaba utanmış mıdır demiş.
Abi tam istediğin oyuncu. Aynı şeyi konuştuk. Yani şu Semedo'yu hem Fener'in hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın ihtiyacı var.
Tabii.
Bekle bekle bekle, bir Allah kulu görmüyor mu yani şu adam? Bayağı iş yapıyor yani. Bayağı iş yapıyor ve bütün sezonda bayağı iş yapacak. Sen çok güzel bir örneklendirdin onu. Galatasaray'daki Mariano.
Onun kadar etki verse Fenerbahçe bir şampiyonluk alabilir.
Çok rahat katkı sağlar o kadar. Bak çok rahat. Dörtlüde de oynar, üçlüde de oynar. Muazzam bir oyuncu Semedo. Tebrik ediyorum. Bulandan da Allah razı olsun. Çok iyi girdi sezona. Ve diyorum ya, sezon başı kampı yapmayan bir oyuncu yani.
Tabii.
Buna rağmen çok çok iyi girdi.
Bir de o da hani transfer oldu. Geçen hafta herhalde transfer oldu. Ondan önceki hafta mı? 7 gün 8 gün oldu.
Evet tabii ki ya, bir hafta oldu. 10 gün olmuştur.
Ya bir 10 gün bile olmamıştır yani.
10-12 gün oldu Semedo geleli yani.
Ona rağmen 40 yıllık Fenerbahçeli gibi oynuyor adam yani çıkıp.
Çok iyi oynuyor.
İşte profesyonellik bu abi.
Hücumda fark yaratıyor. Savunmada top kapıyor. Her yerinde var oyunun yani.
Profesyonellik bu. Evet Bışar, ikinci yarı başlamak üzere. Son olarak senden yine ikinci yarıya dair bir skor tahmini alayım. Ondan sonra kapatalım.
4-1.
4-1.
4-1 yeneriz Allah'ın izniyle maçı. Arkadaşlar hepinizden ben abone olmanızı rica ediyorum. Şu yayın bitimiyle sadece 80 kişi kaldı. 260 bini bulalım. Bir süper chat daha var.
Kayhan Sancı, Samet'im biliyorsun Galatasaraylıyım ama böyle coşkulu top oynasın Fener. Biz de bağırarak destek verelim, yürekten milli mücadele özledik. Gerçekten öyle ya. Fenerbahçe futbolcuların isteği, arzusu, Fenerbahçe taraftarı.
Gerçekten öyle.
Yani ambiyans öyle bir noktaya döndü ki sanki Türk milli takımı Hollanda milli takımıyla maç yapıyor. Oraya döndü maç.
Bravo. Oraya sağlatan Fenerbahçeli futbolculara da teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, maç sonunda It's in the Game'de ben Deniz, Bışar Özbey ve Gökhan Dinç çok değerli yorumlarıyla bir beraber olacağız. Yaklaşık 45, hadi 47-48 dakika sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Umarım Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki tur gecesini hep beraber BTV ekranlarında kutlarız. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.